Kanalıma hoş geldiniz. Ben Anıl Balkan. Kanalıma ilk defa gelenler için ben kombin videoları çekiyorum ve vloglar çekiyorum. Bütün montları siyah kombinle göstermek istiyorum. Ekstra olarak her monta özel de yeni bir kombin daha yaratacağım. Bunların birçoğunu eskiden aldım. Yani linklerini bulabilir miyim bilmiyorum. Linklerini bulamazsam bunlara en benzer olanları koyarım size. Düz görüntüm bu arkadaşlar. Siyah kazak, siyah pantolon, kahverengi bir ayakkabı. Siyah siyah giyebilirsiniz veya beyaz beyaz giyebilirsiniz. Aynı renk giyip üstüne de montu aldığınız zaman aslında bunu ön plana çıkarır. Bu şekilde denemek istedim. İlk montumuz, daha doğrusu bu mont değil, bu biraz daha yağmurluğa kaçıyor. H&M'den almıştım bunu. Böyle ince bir şey. Çok soğuk havalar için değil ama yağmurlu günler için gayet güzel oluyor. Uzun bir mont. Biraz daha yakından göstereyim. Şöyle naylon kumaşı var. En sevdiğim yanı da şu arkadaşlar. Düğmeleri, çıt çıtları gayet güzel. İki tane cebi var. Bu şekilde önünde arkasında başka hiçbir şey yok. Gayet güzel. Bu birazcık bana bol oluyor. Bu montu giyince birazcık Sherlock Holmes'e benziyorum. Öyle bir havası var montun. Bunu nasıl bir havada giyebilirsiniz? Yağmurlu ve çok soğuk olmayan bir hava için çok ideal bir mont bence. Sırtına sırt çantası veya öyle bir şey takmayın bence. İçine siyah giydiğim zaman şu anda kombinimde göze çarpan tek şey montum. Ki ben de böyle olmasını istedim. Üstümdeyken daha da yakından göstereyim. Bütün düğmelerinin kapanmış hali de bu şekilde. Evet, gerçekten bir beden daha küçük olsaydı üstüme tam olacaktı. Bu birazcık geniş. Şimdi bu montun ikinci kombinine geçelim. Bunun için ikinci seçtiğim kombin beyaz tişört, yeşil bir gömlek ve spor ayakkabı arkadaşlar. Ben bunu seçtim. Siz ne seçerdiniz? Bence gayet güzel bir kombin. Mavi bir Nike mont arkadaşlar. Ben bunu bir 3-4 sene önce almıştım ve çok fazla giydim. Hala da giymeye devam ediyorum. Burası lastikli ve böyle şişme mont gibi. Ama şu kolları kumaş arkadaşlar. Ve kolunda da ekstra şöyle bir Nike detayı var. Gayet güzel bu arada. Yani ben çok seviyorum. Benim favorilerimden biri. Çok soğuk havalara gitmiyor ama tam geçiş havalarında gayet güzel oluyor. Cepleri çok büyük bu arada. Bayağı büyük. Yani ceplerine her şey girer. Maske çıktı. Montun üstte duruşu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Bu arada ekstra olarak alttan da açılıyor. Çift taraflı. Ben genellikle montu şu şekilde kullanıyorum. Şimdi bu montun diğer kombinine geçelim. Bunun için seçtiğim ikinci kombin ise beyaz tişört veya beyaz kazak da giyebilirsiniz. Havanın sıcaklığına bağlı olarak. Şu Nike logosu beyaz ya. O yüzden beyazla beyaz çok güzel bir uyum yakalıyor bence. O yüzden içime beyaz seçtim.
Diğer bir montumuz Pull and Bear'dan böyle düz asker yeşilli bir mont. Kalın kalın kışlık kışlık bir mont. Gayet sıcak tutuyor. Yani bu gösterdiğim ikisi aslında o kadar kışlık değildi. Çok kara, yağmura, soğuğa iyi montlar değildi ama bu öyle bir mont. Cebi var iki tane. Yanda fermuarlı cebi var. Burada da bir cebi var. Şimdi bunun diğer kombinine geçelim. Evet. Bu mont çok kalın bir mont olduğu için bunun içine ince bir şeyler giymedim. Boğazlı bir siyah kazak giydim ve böyle desenleri var. Bunu zaten daha öncesinde de göstermiştim. Bu mont zaten böyle kış kış olan günlerde giyecek bir mont. O yüzden boğazlı tercih ettim. Çok soğuk bir gün olduğunu varsayarsak önünüzü de kapatırsınız. Üşümezsiniz de. Yine Pull and Bear'dan bir mont arkadaşlar. Bu da işte gömlek, ceket, mont gibi. Şuraları tüylü, içi tüylü, altı değil, şu üstü tüylü. Bu arada ben bunların hepsini bayağı yıllar önce aldım. Yani o yüzden inşallah stoklarda vardır, inşallah bulurum. Bulamazsam da benzerlerini koyacağım. Çünkü ben şu anda burada size ürün gösteriyorum ama benzerlerini yapabilirsiniz. Yani biraz daha size burada ne şekilde kombin yapabilirsiniz, neler yapabilirsiniz diye tavsiyeler veriyorum. Ben bu tarz montları seviyorum. Biraz daha oduncu tarzı montlar. Zaten bundan sonra göstereceğim de o. Montun görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle çıt çıtları var. Kolunda da çıt çıtı var. Oduncu gömlekleriyle de güzel oluyor. Veya içinize bir tişört giyersiniz. Altında siyah kot pantolon. Bir tane de oduncu gömleği gayet güzel. Zaten bunun bundan sonraki kombini o olacak. Montu ön plana çıkaracağım. Sadece montla bir şeyler yapacağım derseniz dediğim gibi düz siyah giyinin, üstüne montu alın. Şimdi bunun diğer kombinine geçelim. Evet, bunun da diğer bir kombinine geldik. Arkadaşlar ben bugün ikinci kombinlerde beyaz tişört ve gömlek kombinini daha fazla yapacağım. Ve bence bu gayet güzel duruyor. Yani kışın işte çok sıcak bir yere gidersiniz tişörtte kalırsınız. Biraz daha soğuk bir yerse böyle kalırsınız. Zaten sokakta böylesiniz. Bence çok güzel, ortamına göre değişkenlik gösterebilen bir kombin bu. Bu şekilde ben bu kombini sürekli yapıyorum. Bunu seviyorum. İçinde kırmızı bir oduncu gömleği var. Evet, diğer bir seçenek. Bunu Zara'dan almıştım. Çok uzun yıllar önce almıştım ve hala giyiyorum. Bu da yine oduncu tarzı. Şöyle göstereyim. Bunun alt kesimi birazcık daha gömlek kesimi gibi. Yani ben bunun içine işte yine bir tişört giyiyorum, üstüne bunu giyiyorum veya tişört gömlek yapıp yine üstüne bunu giyiyorum. Gayet güzel görünüyor. İçini birazcık daha sade tutarsanız daha güzel olur. Bunun da yine buraları tüylü. Bunun tüm içi tüylü. Şöyle göstereyim.
Kollarında tüy yok. Şöyle kollarında tüy yok. Bu alt tarafı daha gömlek gibi kesimli. Yani birazcık daha şöyle geliyor. Ama mesela o Pull and Bear kahverengi de öyle bir kesim yoktu. Bu direkt olarak dümdüz geliyordu. Bunun birazcık daha bombesi var. Deneyelim. Şu anda önünü full kapattığım zaman şöyle bir bombesi geliyor. Böyle gidiyor. Bu kadar sevmiyorum. Çok fazla oluyor. Şurada seviyorum. Şöyle seviyorum. Bunun diğer kombinine geçelim. Evet. Burada birazcık daha kış değil de ilkbahar sonbahar gibi bir şey yaptım. İçine sadece düz beyaz tişört giydim. Soğuk bir günde giyemeyiz ama ortalama bir günde giyebiliriz. Fabrikadan aldığım bir trench coat. Güzel ama ben bunu giyebilecek kadar klasik giymiyorum. Öyle olduğu için de hiç eskimedi. Bayağı yıllar oldu yine alalı. Hiç eskimedi yani, hiçbir şey olmadı. Giymeyince eskimiyor zaten. Biraz ince. Orada biraz ince değil, bayağı ince. Yani incecik bir şey. Bu da yine biraz daha yağmurluğumsu bir trench coat. Güzel bir yere giderken giyilebilecek, kombinlenebilecek bir şey. Ayakkabım da klasik. Bu da klasik. Gayet güzel bir şey oldu ve içim aslında spor. Dümdüz siyah bir kazak ve siyah kot pantolon. Ama bu iki parçayı klasik seçtiğim için gayet klasik bir görüntü veriyor bana. Biraz da düğmelerini göstereyim, fermuarını göstereyim. Şu kolları. Şurada bir cebi var. Burada bir cebi var. Burada bir cebi var. İçi astarlı. Şurada yan cepleri var ve yan cepleri çok güzel yani. Güzel yapmışlar. Düğmelerinin kapanmış hali de bu şekilde. Şimdi bunun diğer kombinine geçelim. Yeni kombinle buluştuk. Bunun içine bence krem kombinleri giyilmeli arkadaşlar. Krem tonları bence bununla çok güzel yakışıyor ve çok güzel oluyor. Bu şekilde gösterebilirim. Tabi siyahla bunu ön plana çıkarıyordu ama kremle de üst tarafınız açık renk, alt tarafınız koyu renk ve gayet güzel bir kombinasyon oluşturuyor. Bunu kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Yani her birinde farklı bir görüntü elde edebilirsiniz. Ben şöyle bırakmayı tercih ettim. Evet, bu biraz yargılanabilecek bir mont. Herkes beğenmeyebilir. Düz siyah şeylerle kombinlenebiliyor. Güzel oluyor. Deneyelim. Ya ben bunun görüntüsünü seviyorum. Duruşunu seviyorum. Değişik bir mont yani. Farklı bir tarzı var bence. Beğeniyorum bu montumu. Ama giymiyorum. Şöyle bir şey var. Ben mesela bunu alıyorum. 2 yıl giymiyorum. Sonra bir yıl bütün bir kış bunu giyiyorum. Şu şekilde şurası tüylü, içi normal. Kollarında beyaz şerit var. Şuralarda iki tane cebi var. İçinde şurada bir cebi varmış. O kadar giymedim ki bilmiyorum yani montu.
Bence bu mont bu şekilde kullanılmalı. Şu şekilde olduğu zaman buradan şişiyor. Şimdi diğer kombine geçelim. Evet arkadaşlar, bu zaten yeterince kalabalık ve yoğun bir şey olduğu için içine yine siyah giydim. Sadece boğazlı giydim. Yani bunun sadece boğazlı ve düz arasındaki farkını görmenizi istedim. Boğazlıyla da aslında şu tarafı kapatıyor ve sizi soğuklardan koruyabilir. Gayet güzel. Bence bunun en iyi versiyonu boğazlı versiyonu arkadaşlar. Bunu seviyorum. Arada giyiyorum ama günlük kullanımda giymiyorum. Biraz daha bir özel bir yere gidersem veya canım şık olmak isterse o şekilde giyiyorum. Şöyle bir handikapı var. Şöyle mi kullanmalıyım, böyle mi kullanmalıyım bilmiyorum. Yani tam olarak katlanmıyor. Şöyle katlanınca da bence olmuyor. Ben böyle kullanıyorum bu arada ama şöyle katlayınca bilmiyorum, çok rahat edemedim. Yani şöyle olduğu zaman. Az önce mesela şunu giymiştim. Uzun bir monttu ve geniş bir monttu. Beni birazcık bodur gösterdi. Ama bu üstüme tam oturan bir mont ve beni gayet uzun gösterdi. Mesela şöyle kollarını kaldırdığım zaman da gayet okey. Bu tarzdaki bir trench coat'un üstünüze tam oturması gerekiyor arkadaşlar. Size bunu söyleyebilirim. Şöyle kapalı halinde göstereyim. Ya ben bunu kapalı bir şekilde asla giymem. Yani kapalı değil yani bu. Açık olmalı. Şu şekilde gayet güzeller. Şimdi bunun diğer kombinine geçelim. Evet, yine boğazlı bir kazak kombiniyle birlikteyiz arkadaşlar. Ben bu trench coatlara şapkalı sweatshirtleri de çok yakıştırıyorum. Ama onu giymek istemedim. Onu daha önceden göstermiştim diye hatırlıyorum. O yüzden boğazlı bir kazak. Yine küçük bir detay ve üstüne de trench coat. Yani buradaki tek fark aslında boğazlı olması ve bence gayet güzel olur.
Başka videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Yani ben burada montlarla nasıl kombinler yapabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Görüşürüz.